Avcılar'da Yasemin T'nin ocakta unuttuğu yemek yangın çıkardı. Aspiratörün de tutuşmasıyla büyüyen yangında anne ve iki çocuğu komşuların yardımıyla kurtarıldı ve hastaneye kaldırıldı. Olay yirmi Kasım'da beş katlı binanın birinci katında meydana geldi. İtfaiye yangını söndürürken duman tahliyesi yapıldı. Üst katta oturan komşular yaşanan korkuyu anlattı. Gelişmeler için bizi takip etmeyi unutmayın.
Şu diğer kapakları da açsana.
Beyler lepra tamamsa leprayı alayım.
Yok yok, bir dakika.
Az bekle.
Tamam.
Kardeşim bir şey yok zaten. Şuralara
Yok, buralarda bir şey yok. Varsa içinde var. Ya buradan alttan da bir içine abi.
Üstünde şey açık bırakmışlar çocuklar, biliyor musun?
Yemeği.
Ama biz zaten girdik dumandan. Neredeyse biz şey baygınlık geçirdik yani. Ya koridor, ben şeyde üst katta oturuyorum. Aşağı inene kadar ki ben perişan oldum ya. İyi ki çocuklar yolu buldu. Arkada kapalı ya. Eğer çocuklar kısa zamanda kapıyı açmasalar da felaket yaşanabilir.
Ahmet sana yazıyor. İki gündür posta çıkış yapıyor. Bile yanmamış. Düşün.